Sayarak toplamda 12 tane tığ battı ara mesafesi veriyorum. İlk başlarken de aynı şekilde tığ battımın içine sık iğne ile ipimi sabitliyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Hemen boş olan tığ battıya 3 zincirimi bu şekilde kapatıyorum. Ve toplamda 12 tane tığ battı yapmış olduk. 8 zincir çekiyorum. 6, 7 ve 8. Çevirdim şöyle. Bakın bir tanesini bırakıp ikinci tığ battımın içine giriyorum ve sık iğne ile buraya sabitliyorum. Bir zincirle hemen düz tarafına döndüm. 8 zincirle ana yuvanın içine sık iğne ile sabitledim. Yaprağımızı Tunus işi tercih ettim. Herhangi istediğiniz bir yaprakla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tığımda bir tane ilmeğim var. Yuvanın içine girdim. Dibinde bir zincir çektim, 2. Bu şekilde buraya 5 tane ilmek topluyorum. Evet, 3, 4 ve 5. 5 tane bu şekilde ilmeği buraya topladım. Şimdi bunları teker teker başa kadar alacağım. Bakın, ilk ilmekten başlayarak şöyle tek tek birer birer başa kadar ilmeklerimi alıyorum. Bu şekilde ilmekleri topladım. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. Hemen baştaki tığ battımın içine girip sık iğne ile sabitledim. Tüm ilmeklerin içine girerek yine aynı şekilde diplerinde bir zincir çekerek ilmek topluyorum. Şöyle 3, sonuncuyu da bu şekilde girerek 4. 5 olan ilmeğim 4'e düştü. O arkadaşlar başta yaptığımız kirpikten dolayı bu şekilde eksilme oluyor. 2, yine birer birer bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. 2, şöyle tekrar çıkarıp sonuncu ilmeği de bu şekilde alalım. 4 zincirimi çektim. Hemen ilk telimin arasına girip sabitledim. Sıradaki telimin arasına girip sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum yani. Evet. Bu şekilde ilmek sayım 4'e düştü. Şimdi bu 4 olan ilmeğimi de alarak eksiltiyorum arkadaşlar. Tekrar 4 zincir. Tunus yaprağının yapılışı bu kadar kolay arkadaşlar. Son yuvamızın içine de bu şekilde girip bir tane zincir çektim. Burayı da aynı şekilde birer birer kapatıyorum ve 4 zincir. 4 zincirimi son yaptığım yuvamın içine kapattım. Bir kirpik.
4 zincir kapatıyorum. İkinci ve bu da üçüncü ve sonuncu kirpiğim bu şekilde. 3 kirpiği yaptık en tepe noktasına. Şimdi 2 zincir çekerek şöyle arkadaşlar bu aşağı aşağı tellerden girerek ineceğiz. 2 zincirimi çekiyorum, teline girip 2 zincirimi çekiyorum, teline girdim. Son iğne oyasında bu şekildeydi arkadaşlar. Sağ tarafı kirpikli, sol tarafı kirpiksizdi. Ben de aynı şekilde bu şekilde tunus yaprağını kirpiksiz olarak yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığımı doluyorum. Hemen yuvaya girdim. Şöyle 1, 2, 2 alarak 3 seferde bir trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa tığımı doladım. Trabzanımın arasına giriyorum. 1, 2, 2 olarak buraya bir trabzan yaptım. Burayı hem yuva olarak kullanacağız hem de dal olarak arkadaşlar. Şöyle aparatımı alıyorum. Çıkardığım ilmeği takarak şöyle pamuk kesilmiş taraftan geçirelim arkadaşlar. Pamuğu düşürmüşüm. Bir tane oldu. Toplamda bakın bu yuvanın arasına yaptığımız trabzanın arasına 6 tane ilmeğimiz olacak. 5 tanesini de bu şekilde arasına girerek yapacağız. İkinci ilmeğimi aldım. Şöyle dibinde 2 zincir çekiyorum. Üçüncü ilmeğimi aldım. Yuvaya girdim. 1, 2, 4 oldu. Yuvaya giriyorum. 5 oldu. Ve 6. ilmeğimi taktım. Evet, 6 tane bu şekilde ilmeği topladım arkadaşlar. Bakın dibinde yine buraya ikişer zincir çekerek aşağıya ineceğiz. Şöyle bir, şöyle iki. Hemen alttaki trabzana inip sabitliyorum. 2 zincir çekip direkt ana yuvaya girip sabitledim. Şöyle dibine de bir tane sık iğne yapıyorum ki dalımız aşağı meyletmesin fazla arkadaşlar. Evet, 2 zincir çekiyorum.
Hemen tığ battıya sabitledim. Yine bu şekilde 3 zincir çekerek 12 tane tığ battı mesafesi vereceğiz. İlk başladığımızda olduğu gibi 12 tane bu şekilde tığ battı verelim. Şu ara mesafeyi yapalım yani arkadaşlar. Evet, 6 tane ilmeğimizi de bakın bu şekilde çıkardık. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim.